Peki ee, evet Hasan doğru. Gerçekler zaten siz biliyorsunuz. Musa abinin Avşa Adası'nda malikanesi var. Üstelik e, mü, e, müştemilatlı ve üç tane de koruması var arkadaşlar yani. Artı üç ayda orada kalıyor yani. Böyle bir ekonomik güç kimde var bu devirde? O yüzden Süper Chat'ler Eyüp Yıldız'ın.
Evet, geçen, geçen sene çok söylediler.
Şimdi
Ne zaman dönüyoruz? Sana ne kardeşim? Ay on gün olmuş gideli. Abi daha ne zaman dönüyor? Çok olmadı mı? Sana ne kardeşim? <laughs> Niye döneyim?
selamlar. YouTuber'ların yıldızı Musa burada. Selam Galatasaray'ın beş yıldızlı moderatörü Eyüp Yıldız. E Y T'li kardeşiniz Eyüp'le kafe içmeyi istiyor olan Ferhat kardeşiniz bugün galip geleceğiz. En kısa sürede içelim abi. Şimdi transfere geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir like bırakın.
Ferhat abi kahveyi sana ısmarlatır bu.
Icardi kalacak mı?
O kadar cimri.
Icardi,
Cebinde akrep var bunun. Kahveyi sana ısmarlatır.
Icardi kalacak mı? Ee, Nelson'un alternatifi e, yeni bir isim gündemde ve benim üzerinde durduğum, artık gazetelerin de yüksek sesle dillendirmeye başladığı e, Dembele ve Naby Keita Musa.
Evet.
E, bu, bu
Bilelim bakalım neymiş olaylar.
şimdi başlayalım. Musa, Icardi ve Milot Rashica ile, hatta Milot Rashica ile ilgili yarın özel bir yayın yapacağım. Icardi ve Milot Rashica Galatasaray'da kalmak istiyor. Ve e, bunu çevrelerine de belirtmiş durumdalar. Tavırları bu şekilde devam ettiği sürece ben Icardi ve Milot Rashica'nın da Galatasaray'dan ayrılmayacağını düşünüyorum Musa.
Ya tabii bir aidiyet duygusu hissediyorlar da e, olay oraya bakmaz abi. Yani e, Gedson da aidiyet duygusu hissetti. Bekledi, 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 bekledi. Ne oldu? Günün sonunda alamadın. Çünkü daha fazla parayı veren Beşiktaş aldı. E, mecbur da gitmek. Yani Gedson e, o zaman mesela ben size Icardi ne diyordur? Transfer döneminin son bir haftası kala o, o vakte kadar süre vereyim. Hadi bekledik bekledik. Ne olacak? Galatasaray o rakamlara çıkmadıktan sonra Icardi içinde, Rashica içinde aynı şey geçerli abi. Yani gene iş maddiyata bakıyor. O parayı veremezsen alamaz.
İzmir'e gelirsek Onur seni bulacağız. Teşekkürler. Ee, Aykut Hasan abi, Musa abi bu kaynak nereden geliyor? Bir sene tatil yapıyorsunuz. Ah ah vallahi illegal demeyeyim de çok çok acayip işleri var.
Ya Onurcuğum
Burada Musa Yıldız Bir insan aynı zamanda aynı zamanda biliyorsunuz bir e, şey e, gayrimenkul patronu, yani Trump'la beraber falan iş yapıyorlar.
İzmir'e geldi bir bira Bira ısmarlayayım diyorsun.
Geçen gün Trump'la maillerini gördüm. Türkiye'de yine bir araziyi beraber kapatma planı yapıyorlar Trump'la beraber.
Onurcuğum.
Hasan Harman, Eyüp Yıldız, Sarı Kırmızı, Musa Yıldız, Sarı Lacivert, İsveç'ten selamlar demiş. Teşekkür ediyorum.
Musa Yıldız yok orada.
Çok sağ ol.
Musa Yıldırım yazıyor orada.
Ama seni kastetmiş işte.
Tamam, bir şey diyeceğim. Ee, Onurcuğum, iyi biliyorsun da İzmir'e gel bira ısmar. İzmir'e gelin de abiler bira ısmarlayayım. Onurcuğum.
Bira sağlığa zararlı bu arada.
Bir dakika.
Bira sağlığa zararlı demek demen gerekiyor. Yayıncı olmadığın için bu tarz şeyleri bilmiyorsun işte.
Tamam. Ee, Onurcuğum olayı saptırmaya çalışıyor. En son Berlin Ultras geldi. Erhan arkadaşımız. Adam adama o kadar büyük hesap ödetti ki Eyüp Yıldız. Sen bir ayla kurtaramazsın. Çağırma bizi bak. Ben söylüyorum sana. Çağırma bizi. Ben çay ve kahveyle içmişim.
Ali Çakmak, Eyüp abi bir emekçidir demiş. Ruben Amorim, Avşa Kartel Şefi, El Chapo, Senyor Musa Yıldız demiş. Doğru. Erdaş Şirin, Eyüp abi Ali Koç on dört Mayıs'ı işaret etti. Ne demek istedi? Ya benim bir tahminim var. on dört Mayıs'ta hükümet değişirse, muhalefet kazanırsa ee, bir önceki hükümet için işte Galatasaray'a şu araziyi peşkeş çektiler, bu araziyi verdiler, bu arsayı verdiler, bu teşviği verdiler diye e, bence e, giden hükümete şey yapacak. E, Galatasaray'ın, onların Galatasaray'a kıyak yaptığını söyleyecek. Yani Ali Koç yanlış işler peşinde. Ben size haftalar önce uyarmıştım. Ali Koç e, şampiyonluğu kaybettiği anda Galatasaray'ın projelerine saldıracak demiştim. Saldırıyor da. Livakovic elden kaçtı diye bir haber var. Arkadaşlar Livakovic zaten çok zordu. Çok büyük bir piyasası vardı. Inaki Peña bekleyin. Bildiğim bir şey var. Ee, bunu söyleyeyim. Ee, Galatasaray Inaki Peña için çok bastırıyor. Inaki Peña için de özel bir yayın yapacağım. Ee, Musa Yıldız çok beğenmiyor yanlış hatırlamıyorsam, hatırlamıyorsam ama e, Inaki Peña'yı bekleyin arkadaşlar.
Ya Peña'yı beğenmiyor. Doğru. Çünkü uzaktan gelen şutların hepsini ikinci hamlede tutuyor. Biz böyle ya ben geçiş sürecindeki e, oyun anlamında geçiş sürecinde bir kaleci arayışımız olacak ya, orada Iñaki Peña olabilir. Bak
Size feda olsun hesap benden demiş. Onur çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Onurcuğum yüz on lirayla kurtaramazsın. Öyle bir hesap kitledi ki Eyüp Yıldız. Adamı iki binlik yaptı ya.
<laughs> Ya sen <laughs> ya bu, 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 bu ya bir şey söyleyeceğim.
Bir de bak adamı iki binlik yaptı. Bak bir de adamı iki binlik yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bir gurbetçi için iki bin lira nedir kardeşim? Söylesene bana.
Ya savunduğu olaya bakar mısın?
yüz lira.
Adamı
yüz lira. yüz euro kaç para?
bak
yüz euro.
Bırak ya.
Arkadaşlar bak size olayın hikayesini anlatayım. Bir,
Anlatma kardeşim. Daha program bitmedi. Transfere geçtik ya. Ne yapıyor?
tamam, sonunda anlatacağım.
TikTok'ta anlat. TikTok yayını yapacağız. Bu yayın biter bitmez TikTok yayını yapacağız. TikTok'ta anlat.
Tamam. TikTok'a gelin anlatacağım.
Bu yayını bitirir bitirmez TikTok'ta P K atacağız. Seni denize dökeceğim. Tamam mı?
Ha, bende kimse yok ki. Tabii atarsın. Evet.
Ee, kardeşim teşekkürler. Onur, e, sen Musa Yıldız'a bakma. Berlin Ultras'ta e, gayet memnun ayrıldı yanımdan. Ali Çakmak dese ne olur ki? Devlet her kulübe destek oluyor. Bu kadar basit. Ali Koç'un klasik taktikleri. Muhtemelen e, bir önceki hükümet Galatasaray'a e, işte haksız rekabet içeren destek sağladı falan diyecek. Musa Kaan Ayhan Galatasaray'da forma giyemediği için gitmek istiyor. E, mantıklı. Ben Kaan'ı da takdir ediyorum. Neden takdir ediyorum biliyor musun? Yani başkaları gibi aman ben paramı alayım burada da kalayım modunda değil. Naby Keita Musa Galatasaray'ın Van den Boomen'la beraber orta sahada en çok düşündüğü, istediği isimlerden biri Naby Keita. Renato Sanchez de var. Bunu da yine belirtmiş olalım. Bu haberi de ilk biz vermiştik burada. Sonrasında e, Musa çok yazıldı, çizildi. Galatasaray'ın görüşmeleri olumlu devam ediyor. E, şurada bir tane Hector Bellerin mesajı var. Eyüp abi, Hector Bellerin cidden ilgileniyor muyuz? Evet, cidden ilgileniyoruz Hector Bellerin'le. Daha önce yayınını yapmıştım. Abiler vallahi neşe kaynağımızsınız, sizleri çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Biz de sizleri seviyoruz. Esprili yayın yapıyoruz. Sizlerin desteği de tabii bizim için bir e, geçim kaynağı oluyor arkadaşlar. İşin şakası bir yana. E, ben e, emekli olurken ve Radyo Spor'dan ayrılırken biraz sizlere güvenerek de ayrıldım arkadaşlar. Buraya güvenerek de ayrıldım. Bağımsız Galatasaray'da bir gazetecilik yapıyorum. E, sizler de bizlere destek oluyorsunuz Musa Yıldız'la. Aslan'dan Amartey hamlesi. Yönetim yıldız futbolcunun menajeriyle temasa geçti. Daniel Amartey Musa e, Premier Lig takımlarından e, Leicester City'nin e, stoperi Victor Nelsson'un yerine düşünülüyor. Değeri on beş milyon euro. Eğer Nelsson kalırsa yıldız futbolcu iki bin on altı yılında Kopenhag'dan transfer edilmişti ama ancak yönetimin Nelsson takımda kalması durumunda bu transferden vazgeçileceği belirtiliyor. Yani Sacha Boey yerine sağ bek bakılıyor. Nelsson yerine stoper bakılıyor. Torreira yerine altı numara bakılıyor. Mitso yerine sekiz numara bakılıyor. Ee, Icardi'nin yanına santrafor bakılıyor ve sol bek bakılıyor Musa.
Bunları da zaten ilerleyen günlerde yayınlarını yapacağız. bir seksen altı boyunda, yirmi sekiz yaşında, e, iyi bir stoper, atlet bir stoper Musa. E, sağ ayaklı sağ stoper, sağ bek pozisyonunda da oynuyor ama esas pozisyonu sağ stoper, bunu belirtmiş olalım. Ve bu sezon yirmi dört maça çıkmış. Hücum katkısı verememiş Musa.
Yani ee, çok böyle ben daha farklı isimlere gidileceğini düşünüyorum. Hani bu, bu böyle gösterip bir taraftan da daha böyle hem potansiyel anlamında gelecek vadeden oyuncular hem de daha iyi oyuncular, daha böyle üstün üstünde olan oyunculara gidilecek diye düşünüyorum.
Evet, e, açıkçası bana kalırsa e, önce bir Victor Nelsson'ın satışına bakmak lazım. Oradan gelecek paraya bakmak lazım. Onun sonrasında da zaten portföyde bir sürü stoper var. O, e, o portföydeki stoperlerden birini kadroya katarsın. Evet. Öner demiş ki Radyo Spor değil orası, Radyo Fener oldu demiş. Valla e, şu, arada takip ediyorum. Ben e, orada programcılara karışılmadığını biliyorum arkadaşlar. Bana hiç müdahale edilmedi. Ben çok düzgün bir şekilde Radyo Spor'dan ayrıldım. Ekmek yediğim yere de bu şekilde yakıştırma yapmam. Ama bizim patronumuz iyi bir Fenerbahçeliydi Saadettin Bey. Barış Ertül de iyi bir Fenerbahçeli genel yayın yönetmenimiz. Fakat bana bir kere bile şöyle konuş, böyle konuş demediler. Hatta dönem dönem beni Fenerbahçeliler Barış abiye, Barış Ertül'e şikayet etti. Arkamda da durmuştur, bana sahip de çıkmıştır. Ben orada çok güzel çalıştım. Ee, Saran Holding'i, Radyo Spor'u seviyorum arkadaşlar. Bana herhangi bir e, baskısı olmadı. Çok güzel yıllarım oldu orada. Ercan Bilim, abi Grimaldo haberleri çıkmıştı. Bir ara varsa e, konuşabilir misiniz? Evet, Grimaldo da Galatasaray'ın gündeminde ama çok zor bir transfer Musa yani. Grimaldo'nun piyasası çok yüksek. Ben Omar Campos bekliyorum asıl orada.
Evet.
Peki Musa.
Okur musun bunu?
Arkadaşlar beş dakika sonra Musa Yıldız'la P K atacağız. P K mı deniyor ona Musa?
Evet. Eyüp abi, Musa abi, akşamki maç ikimiz, ikiniz de skor tahmini verin. Kim bilirse ona forma hediye edeceğim. Ama forma sürpriz olsun. Okey mi demiş. Bak burada.
Tamam. üç bir Galatasaray kazanır diyorum.
dört sıfır diyorum ama bir sıfır olsun bizim olsun.
üç bir Galatasaray kazanır diyorum ben de. Ee, Vahap Ayan teşekkür ediyorum. Keita haberini vallahi ilk Eyüp abi söyledi. Helal olsun ve Musa para vermedi. Para verseydi kimden aldığımı da Musa'ya açıklayacaktım. Dedim ki on euro gönder. Sana kaynağımı açıklayayım dedim. Yok dedi. Göndermedi. O kadar para göz. Babası Karun kadar zengin arkadaşlar Musa Yıldız'ın. Hani böyle bir ara şey paylaşılıyordu ya.
Ben
Bu Krasnodar'daki Galatasaraylı yöneticinin adı neydi?
Neydi ya?
Sakallı, sakallı bir abi vardı. Serveti beş milyar dolar, Ali Koç'un on katı falan filan diye böyle geyik paylaşımlar yapılıyordu.
Tamam tamam.
Hatırlıyor musun?
Ne, neydi ya?
Yazar mısınız arkadaşlar? Neydi o abimizin ismi ya? Birisi yazsın da yayını bitirelim. Kafaya takarım ben.
Şey tü,
Timur Lenk, Bahattin Şimşek yok.
Tümürne.
Bahattin neydi? Bahattin yok.
Fatih Şimşek.
Timur Lenk de değil. Bahattin Bahattin Demirbilek. Evet. Bahattin Demirbilek. Tamam. Musa Yıldız. Serveti beş milyar dolar. Babadan zengin. Avşa'da villası var. Kartel kendisi. Aynı zamanda emlak baronu ve devi. Ee, fakir mahallelerdeki gecekonduları parselleyip satan bir emlak devi.
Arkadaşlar Yıldız,
Musa Yıldız.
Eyüp Yıldız e, bir e, Almanya'dan gelen gurbetçi arkadaşımızı nasıl iki bin liralık etti onu anlatacağım. Ve ihaleyi bana bırakmaya çalıştı. TikTok'a gelin.
O zaman beş dakika sonra TikTok'ta buluşuyoruz arkadaşlar. Eyüp Yıldız ve Musa Yıldız. Musa senin derin haber bin dokuz yüz beş mi?
Derin haber, evet.
TikTok'ta buluşuyoruz. beş dakika sonra. Tam beş dakika sonra.